Haksız yere tutuklanmalarda tazminat davası açabilmek mümkündür. Kişi yargılama sırasında tutuklu olarak yargılanıyorsa dava sonunda beraat alması halinde tazminat davası açabilme imkanı vardır. Burada e, beraat kararının kendine tebliğinden itibaren üç ay, her halükarda bir yıl içerisinde davayı açması mümkündür. Kişi maddi manevi tazminat davası açabilmektedir. Maddi tazminattan kasıt, e, tutuklu kaldığı süre içerisinde kişinin iş kayıpları yaşaması gibi resmi olarak belgelendirebileceği kısımlardır. Ma- manevi tazminat ise kişinin bu süreçte tutuklu kaldığı sürede yaşamış olduğu elem ve kederlere ilişkin mahkemenin takdir edeceği tazminatlardır. Bunun dışında e, sizin karşı tarafınız, yani davayı açarken karşı tarafınız tutuklu kaldığınız süreler için maliye hazinesidir. Ve bunu açabileceğiniz yer mahkemeleri de ağır ceza mahkemeleridir.